Vallahi öyle. Kayıyor burası. Kırılmış. Günümüze ancak şu gördüğünüz parça ulaşmış. Bu gördüğünüz ağacın adı Aziz Minas Anıt Ağacı. on sekizinci yüzyılda burada bir şapel vardı. Onun ismi de Aziz Minas Şapeli'ydi. Şu şeye gidiyor, Kütahya'ya gidiyor. Orada askere katılıyor. Şu anda bulunduğumuz bölge Bahçecik Soğuksu mevkii. Bu görmüş olduğunuz ağacın adı da Aziz Minas Anıt Ağacı. Osmanlı döneminde bu ağacın yanında bir de Aziz Minas'ın adını taşıyan bir şapel vardı. O dönemde burada on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda yoğun bir şekilde gayrimüslim halk yaşıyordu. Bu halk bu şapel ve ağacın altında gelip bereket ayinleri düzenlemekteydi. Peki Aziz Minas adı nereden geliyor? Tarihe baktığımız zaman Aziz Minas bir Hristiyan azizi, Kahire'de doğmuş. Daha sonra Kütahya'ya gelip Askeri Süvari Birliği'ne katılmış. Daha sonra Hristiyan olmuş kendisi. Aslında bir putperest. Tabi o zamanlar Roma İmparatorluğu putperest bir ülke ve Hristiyanları çok hoş görmüyor. <clears throat> Bu şekilde Aziz Minas tutuklanıyor, işkence edilerek öldürülüyor ve Hristiyan aleminde önemli bir figür haline geliyor Aziz Minas. Aziz Minas adına birçok Suriye'de, Irak'ta, Sudan'da, Egine Adası, Sakız Adası, İstanbul, Roma gibi birçok yerde Hristiyanlar ona karşı gösterdikleri sevgi için Aziz Minas adında bir şapel inşa etmişler. Bu gördüğümüz olduğunuz ağacın içinde görüyorsunuz bir yıldırım çarpması sonucunda ağaç yarılmış. Günümüze sadece bu kadar kısım ulaşmış ağacın. Yaşı yaklaşık bir dört yüz beş yüz yıllık olduğunu tahmin ediyorum bu ağacın. Aziz Minas iki yüz elli yılında, milattan sonra iki yüz elli yılında Kahire'de doğmuş. Putperest ailede dünyaya gelmiş birisi. Daha sonra Kütahya Süvari Birliği'ne katılınca orada Hristiyanlarla tanışıyor ve Hristiyanlık dinine geçiyor.